Bugünkü günümüz ütü yapıyoruz.
Geldim çıkmıyor. Ne ne dek? Ne dek? Ben çayımı içip bir coğrafya sorusu soruyorum. Ne dek? Oo, güzel bir ders. Tamam. Hayır olur tamam.
Ne ütülüyorsun Miray? Elindeki ne?
Bu sofra.
Peçete.
Evet. Sofra ama peçete gibi.
Hayır. Ama ben bunu anlamıyorum. Bana özel bir şeyler çıkartıyor. Hep kadın işi. Bak tencere, ceket, makas, kulu,
Miray çok güzel ütü yapıyor. Eğlenceli mi Miray?
Evet.
çivi. Ver lan kanka. Ben ne olacağını bilmiyorum. Bir. Eğlendim. Neyse haberin olsun.
Konuş.
Hı?
Aşkım aşkım sipariş verir misin? Büyük
Bitmedi mi daha? Ne kadar da çok ütün varmış.
Evet. Evet. Bayağı bir çamaşırımız oldu.
Ben de sana kahve içmeye gelmiştim. Ama çok işin varmış.
Evet. Ütüledik bir kat. Şimdi katlıyoruz. Koyuyoruz. Katlayıp ondan sonra yine ütülüyoruz. Ondan sonra alıyoruz. Yine katlıyoruz.
Bak şu ayakkabı yüz seksen yedi T L'den yetmiş dört T L'ye düşmüş.
Koyuyoruz. Yine ütülüyoruz. Ondan sonra yine katlıyoruz.
Düşün ama. Ondan sonra bak bunun hep yetmişler yetmiş üzerinde.
Ütülüyoruz.
Evet, iç altın, gel altın, paketin yerinde altın.
Koyuyoruz. Ve son bir tane kaldı.
Oo, bitirdin mi?
Hı hı.
Ben de gitmeyi düşünmüştüm ama. Neyse, işin bittiyse bekleyebilirim.
Çok az kaldı neredeyse. Bitti.